Özellikle izleyicilerimiz konu başlığını gördü, programı izliyorlar. Neden erkek diye soruyorlardır içlerinden. Siz bunu yanıtlayın. Neden bugün erkek kısırlığını konuşacağız?
Konuşuyoruz evet. Erkek kısırlığıyla androloji veya üroloji ilgilenir. Kadın kısırlığıyla kadın doğum ilgilenir. Dolayısıyla ama ikisi birbiriyle bağlantılı, onu konuşacağım, bahsedeceğim ondan. Aslında gönül ister ki, bunu her zaman da söylüyorum, kısırlık merkezleri olmalı. Kadın doğumcu ve e, ürolog veya androlog birlikte çalışmalı. Çünkü e, hayatta çalışma döneminde şunları gördüm ki, mesela kadın yıllarca araştırılmış, çocuğu olmuyor diye. Ama sonuçta erkeğe hiç bakılmamış ama erkeğe bakıldığında çok ciddi sorunlar olduğu gözlemlenmiş. Dolayısıyla bu sorunun ortadan kalkması için ben genellikle Türkiye genelinde sadece erkek kısırlığı ve kadın kısırlığı değil de kısırlık merkezlerinin olması ve iki eşin birlikte e, teşhis ve tedaviye gitmesini öneriyorum. Çünkü kısırlıkta e, yaklaşık şu anki toplumda bütün dünyadaki evli çiftlerin yaklaşık yüzde on beşi kısırdır. E, kısırlığı nasıl tanımlıyoruz? Herhangi bir korunma yöntemi uygulamadan eşlerin birlikte olmasına rağmen eğer bir yıl içerisinde gebelik oluşmuyorsa bu kısırlıktır. Bunların üçte birinde erkekte problem vardır, üçte birinde kadında problem vardır, üçte birinde de her iki eşte birlikte problem vardır. Fakat e, üzülerek söyleyeyim ki bu kısırlık oranı yüzde on beş söyledim ama gittikçe artıyor.